Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve TikTok, Instagram herkesi ve selamlıyorum. Herkes umarım iyidir. 2023 biliyorsun cumartesi ve ayın 16'sı ve aralığın 16'sı biliyorsun arkadaşlar. Yani dün geldim ben Ümre'den, bu ikinci günümdür. Ve sizin için bu fincanı yorumlamaya başlayacağız. Demişler falsız kalma, fala inanma. Nedir haliniz çıksın falınız. Ve şimdi hepiniz için elimden geleni yorumlamaya çalışıyorum. Ve isteyen kişiler bana ulaşabilir. Şimdi hemen bakıyorum. İçine çok sıkıntılar koymuşsun, çok sorunlar koymuşsun, çok sorun yapmışsın bayağı. Sanki buradan dizine dizine Allah'ın izniyle çocuklarınız olacak, bebek bekleyen. Bir de arkadaşlar her şey aile içinden, aile sizin için çok değerli ve çok da değer veriyorsun aileye. Umarım bu değerin böyle bilecekler herkes. Ailece, çünkü herkese sadık ve temiz kalpli bir insansın canım. Bir de buradan mutluluk önündedir. Bu mutluluğa hareket edeceksin. Ve dualara ihtiyacım var. Çok güzel dualar da size geliyor. Dualar da olacak Allah'ın izniyle. Bir de bir kişi kalbini sana muhurlamış. Senden başka hiç kimseyi içine alamıyor. Tekrar tekrar bir şeyin peşinden olmamalısın. Bir şey kafana takmamalısın. Sürekli tekrar aynı sıkıntıyı kafandan yaşıyorsun ve aynı sorunu bitmeden bir tane sorun daha önüne geliyor. Kafa karışıklığı yaşıyorsun. Biraz bayağı kafan karışmış. Bir de bir mahkeme var, bir karar var. Sanki hakim bir karar verecek. Bu mahkemenin sonuçlanacak gibi bir durum. Artık bu şeytanın ayağı kırılacak. Yani bir kırılıyor. Bir de kutlama var. Kutlama var seninle bir erkek arasında. İki, bir bayan bir erkek. Bir kutlama yapacak birlikte ama yeni yıla girecek ya da ayrı bir şey için kutlama yapacak. Orasını bilemiyorum. Bir sürü sanki böyle bir müjdeli haber havalardan uçuyor. Size gelecek, rahatlama olacak sizde. Bir de beyaz güvercininiz kanadını açmış böyle uçuyor. Bu haberler size geliyor. Bu haberleri düşünüyorsun, seviniyorsun.
Ve birbirinize ihtiyacına böyle ihtiyaç duyuyorsun. Birbirini düşünüyorsun hem de ihtiyacınız var. Bu onun da sana, senin de ona, birbirinizin omuzuna dayanacaksın, dertleşeceksin. Biraz rahatlama olacak sizden doğrusu. Ve güzel bir kalp var buradan. Bu kalp size düşünen biridir. Sizi seven biridir. Hem temiz kalpli hem de çok size değer verecek. Çok da değer vermeye çalışıyor ve değerli de sizi görüyor. Bir de bir anahtar var. Bu anahtar Allah'ın izniyle sizi rahatlatacak ve çok güzel sizi rahatlamaya çalışacak, sizi mutlu edecek canım. Bu anahtar ev anahtarı olabilir. Gelecek anahtarı olabilir. Bir işe girmek anahtarı olabilir. Ama hangisi ise canım. Bir de senin ihtiyacın var. Bir seyahate gitmek, bir gezmek, bir yere gitsen rahatlarsın, çok rahatlarsın gayet. Bu yük senin sırtından kalkacak. Biraz kendini toparlayacaksın. Bir de bir erkeğin zamana ihtiyacı var. Zaman kazanmak istiyor. Çünkü sanki boşanması var, bir şey var. Böyle biraz erteliyor her şeyi. Çünkü zamana ihtiyacı var. Bu neyse bir erteleme düşünüyor. Bir buluşmanız olacak bir erkekle birlikte. Bu buluşma biliyorsun sanki saat 11.30'da bir erkekle buluşma olacak gündüz. Bu sizin sevdiğiniz biri olabilir. İki kişi senden kıskanıyor ve kızıyor. Bu iki kişi de iki yılandır. Bu iki yılanlar böyle dilini çıkarmış, seni ısırmaya çalışıyor. Bir türlü ısıramıyor gibi bir durum var. Yani nasıl olacak bilmiyorsun gibi. Ve bir de ipler birbirine karışmış gibi. Sanki bu ipler birbirine karıştığın gibi böyle her şeyi arman çormanç olmuş, kör düğüm gibi olmuş. Bir türlü çözmeye çalışıyorsun, çözemiyorsun gibi bir durum var. Bir gök kuşağınız var. Gök kuşağı dilekleriniz gerçekleşecek. Pembe bulutların arasına gireceksin ve çok rahatlama sizden olur. Ve Allah'ın izniyle gene seninle bir erkek kutlama var. Dondurma da önünden yiyeceksiniz. Hem de bir şeyler de içiyorsunuz. Bir şenlik var ikinizin arasında ve bir erkek bir bayan ikisi çok güzel bir kutlama hayatından olur. Buradan biraz kendine stres yapmışsın. Biraz da sanki tükenmişsin gibi görünüyor. Bir atın kafasını çıkarmış bembeyaz bir attır. Yavaş yavaş sanki telefon bekliyorsun. Yavaş yavaş bu kişi size adımlar gelecek. Size telefonda edecek. Size böyle adım adım geliyor gelecek. Yani bayağı.
Bir de arkadaşlar maşallah bir türlü çok temiz kalbiniz var. Çok fincanınız da güzel çıkmış. Çünkü tüm kapılarınız açıktır. Çok güzel gelecek size sahip olursunuz. Ve başının üstünde bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı atarsın. Tüm kapılarınız sonuna kadar açık. Güzel mutluluk var. Önünüzde Allah izin verirse. Buradan da yıldızınız parlıyor. Parlayacak da. Oturmuşsun dua ediyorsun kendine. Kendi kendine sanki bir arınma var. Bir de içinde kalmışsın. Sorun sıkıntı bir tarafta bir kişi. Bu kişi bir bayandır. Oturmuş sorunlar, sıkıntılar içine koyuyor ve içine kilitlenmiş gibi bir durum var. Buradan bu düşüncelerden çıkacak kahküllü bir bayandır. Bir de narin bir kelebek var size müjdeli haber getiriyor. Bir buradan haber bekliyorsun. Bu haber gelecek size. Bir yere taşınacaksın. Bir taşınma var canım. Bir de sanki çok güzel bir kalp canım bir yerden saklanmış sanki bir kişiyi tek düşünüyor. Ve ondan başka kimseyi alamıyor gibi kendini oradan kilitlenmiş gibi bekletiyor. Bir de arkadaşım, canlarım benim, güzellerim benim, bir telefon haberi size gelecek, sizi çok mutlu edecek. Bu telefon haberi sanki hayatını hepsini değiştirecek gibi bir mutluluk var. Bir kağıt da geliyor, bir sonuç geliyor. Bu kağıt, bu sonuç artık nereden gelecek beklendin? Yani kağıt geliyor gibi dilekçe olabilir. Bu dilekçe rahatlama var. Bir de birisinin suratı çok asıktır. Bir vakit içinde bu suratı asık her şey bitecek. Çok güzel mutluluk olacak önünde. Bu sıkıntı bitiyor. Rahatlama oluyor. Bu rahatlamanın sahibi olur. İki tane muhabbet kuşu gibi birbirine sarılmış gibi bir erkek bir bayan. Birbirleriyle konuşacak, barışacaklar. Sanki küsmüşler ama bir barışma aralarından oluyor. Ve olacak da yani. Allah izin verirse biz belki çoktandır görmemiş birbirini görüp birbiriyle konuşuyorlar arkadaşlar. Diyelim rahatlama oluyor ve rahatlayacaksın da beklendiğinden daha fazla bir mutluluk, bir rahatlama gelecek size. Siz de inanmayacaksınız. Diyeceksiniz ki ya acaba doğruydu bu olmuş, bu dileğim gerçekleşmiş gibi düşünüyorsun. Bir haber almak istiyorsun. Bir türlü bu haberi Alamadın ama zorluyorsun birisine. Onun neticesini ya da onun hayatını bilmek istiyorsun. Bir türlü sanki bilemiyorsun, bileceksin sonunda. Peşindesin yani. Bir de bu kimse onun hayatını bilmek isteyen şeyle T, P harfi olan bir kişidir. Buradan da gökkuşağın üstünden oturmuşsun. Yani şanslı bir şans tam ayağına gelecek. Ve dileğin gerçekleşecek. Ve elinden geleni dörtlü vakitte mutluluk seni bekliyor. Sanki bütün şah damarların oynuyor ve oynayacak keyiften, zevkten. Nasıl diyeyim size? Affedersiniz de derken onu demek istemedim. Yani o kadar sevineceksin ki keyifle zevkler bir oluyor yani. Sevinçten. Dileğin gerçekleşiyor ve buradan temiz bir haber alacaksın ve aradığını bulacaksın. Yıldızların biraz düşük, biraz nazara gelmişsin. Biraz da kendini arınman gerekiyor. Çünkü yıldızın çok düşük gibi görünüyor. Bir nankör kediniz var. Bu nankör kedi sanki yolunu kapatmış ve sen onu öğretmişsin, onu akıl etmişsin, onu her şeyi göstermişsin de ama o kişi sana yedin diyor, köpek köpektir, affedersiniz. Özür diliyorum. Bir kişi bir kapıdan yemek yersen o kapıyı unutmaz. Ama bu kişi hem yemiş hem içmiş hem birçok da iyi bakmışsın. Elinden gelene kadar yol göstermişsin, akıl etmişsin, beslemişsin. Sana nankörlük yapmış bir kişi var. Bu da erkek de olabilir, kadın da olabilir. Bir de ayak ayak üstüne atan biri var. Bir rahattır gayet, hiçbir şey ona dert değil. Diyor su gölde ekmek elde gibi bir durum var. Bir kertenkele de var canım. Bu kertenkele arkandan geliyor gibi. Sanki bir şey bilmek istiyor. <clears throat> Arkadaşlar boğazım kısıtlamış, kusura bakmayın. Biliyorsunuz yeni Ümre'den gelmişim. Sesim kısılmış, ondan çıkmıyor. Bir de canım daha sevgi, daha muhabbet, daha aşk olacak hayatından. Çok güzel aslanlar ve çok güzel insanlar hayatına girecek. Ve burada hem kuşum var, hem dileğim var, hem adağım var, hem de güzel haberlerim görünüyor. <clears throat> Bu güzel haberler, bu güzel adaklar sizi rahatlatacak, güzel müjdeler size gelecek. Biri daha ömrü sanki seni koruyor, takip ediyor. Haberin yok A harfi isminden ve T harfi isminden biri. Nerede olursan olsun sürekli kıskancından seni takip ediyor gibi görünüyor.
Bir de gerçekten sanki iki kişi arasından bir erkek kalmış, bir türlü karar veremiyor iki bayan. Belki biri eşidir, belki biri ayrıdır ama kararsız kalmış. Nasıl karar verecek pek anlamıyor, pek anlaşılmıyor gibi bir durum var. Ama çıkacak umarım. Bu bir karar vermesi gereken bir şey var. Kendin kafasına göre yapmamalı düşünüyor. Buradan da canım kitap açtırmışsın ya da açacaksın gibi önünüzdedir. Ve buradan da sanki ne diyeyim size, biri böyle savaşa hazırdır, tartışma hazır gibi bir kişiyle kendini hazırlamış, tartışmak istiyor gibi ve tartışacak gibi küçük bir tartışma. Ortak olabilir, sevdiğin olabilir, eşin olabilir. Ve bir erkek iki kadını da idare etmeye çalışıyor. Ona gidince diyor seni seviyorum, buna gelince diyor seni seviyorum. Halbuki ikisi de zan ediyor. Yani ama her ikisini de seviyor doğrusu. Dobra dobradır. Yani bu kişinin T, H, E harfi olan bir beyefendidir. Ama iki bayanı da idare etmeyi çok güzel başarıyor. Her ikisinin de kalbini çalıyor. Yani doğrusu. Biri size adım atacak, adım atıyor, size geliyor. Bu adımlar sizi mutlu edecek. Sizi çok sevecek bir orta boylu bir erkektir, biraz esmerdir gibi görünüyor. Hastanız var, iyileşecek umarım. Diyelim şifa olsun kimse. Bir kişinin hastası var. Bu hastalık şifa olur. Ve buradan da sanki seninle bir erkek, bir bayan, bir erkek tartışıyor gibi kızıyor birbirine. Erkek bayanı incitiyor gibi ama pişman olacak. Bu erkek pişman oluyor. Çünkü bayağı incitmiş, tartışmış birlikte. Bir de 32 dişi görünen bir kişi var. Nasıl diyeyim? Keyiften bu bayanı görünce sanki 32 dişi ortaya çıkıyor. Keyiften canım, sevinçten yani doğrusu. Burada bir yani tartıp biçen bir erkek var. Karar veremiyor gibi gene görünüyor bir erkek. Buradan da bir beyaz sanki kuş ona bir haber getiriyor. Bekliyor bu haberi.
Arkadaşlar istediğin şey bulursun, mutlu olursun, dileğine kavuşuyorsun ve yerinde oturuyorsun. Yerinde değerli, mutlu olursun kraliçe gibi. Ve bir kuşun pencerene geliyor, sana müjdeli haber getiriyor. Biri küçüktür, biri büyüktür. Bir kuşunuz büyük, biri küçük. Yani iki haberdir. Biri küçük haberdir, biri büyük haber. Bir de canlarım böyle kat kat yükseleceksin. Yükselecek bir erkek. Yükselme var hayatında. Biliyorsun bu kişi M, T, A, R harfi olan erkekler çok güzel bir Allah'ın izniyle yükselmesi olacak. Ama işinden yükselecek, maaşı yükselecek bilemiyorum gibi bir durum var. Buradan da sanki böyle bir yere bir yere nakil ediyorsun, bir havale gönderiyorsun, bir para gönderiyorsun bir yere. Temiz kalpli, iyi yürekli, cömert bir erkek var. Bu erkek artık onun kadar temiz kalpli yok gerçek. Bir bayanı çok sevmiş, çok değer vermiş de bazı insanlar engel olmuş. Bu bayan ne yapıyor, ne ediyor merak ediyor. Acaba neler yapıyor, nerededir, ne yapıyor? Onu aklından bir türlü çıkaramıyor. Bu bayan da oturmuş, keyfini keyif ediyor gibi ama bu erkek de bayağı üzgün, bayağı üzülüyor, dürüst biridir sanki. Kadın istiyor ama aile sebep oluyor, engelliyor. Buradan da bir kese var, bir erkeğin elinden sigara içiyor. Bir çanta boynunda, biraz kirli sakallı, sanki böyle bir şey de başına takmış ama yağmur gelmesin, yağmur değmesin gibi. Ve adım adım size gelecek. Bu kese dolu size bir şeyler getiriyor, size bir şeyler verecek. Yani artık hediyedir, nedir bilemiyorum. Buradan da bir okul okumak istiyorsun. Kalın bir kitap önündedir. Ama tıp gibi, sanki doktorluk gibi bir kalın kalın kitaplar var. Filiniz var canım. Bu fil bir mirastır, elinize geçecek. Bir ailen E harfi olan bir kişilere bir miras kalacak size. Bu fil yani vakitler kaç vakit vakit göremiyorum doğrusu desen size. Bu para miras nedir artık sizin elinize geçiyor canım. Bir bakalım şimdi tabağınızdan ne çıkacak. Tabağınızı da yorumlamaya başlayacağız. Ve göz aydınlığınız var ama sıkıntıların bekliyor. Haber bekliyorsun umarım. Buradan da canım sanki böyle bir pasta var masanın üstünden bir kişiye sürpriz yapmak istiyorsun. Bu sürprize karşı sanki bu kişinin gönlünü alacaksın ya da alıyorsunuz.
Bir karışıklık var hayatında. Bir mutlu haber var. İki çift göz var. Bu iki çift gözler mutluluk size getirecek. Sizi seviyor çünkü. Bir de bir bayan çok güzel giyinmiş. Böyle şahane giyiniyor. Bakım yapıyor. Ve gözlerini, mözlerini, yanaklarını vesaire bir yere gidecek, bir davete gidiyor. Ama herkesin gözü de üstünden kalıyor gibi çünkü çok güzel bir bayan. Buradan asil bir erkektir. Elinden meşale var. Ama sanki bir zincirle bağlamış. Bir türlü bu sıkıntı çıkmıyor, bu sıkıntıdan çıkamıyor. Ve buradan da biri dilini uzatmış ve haberi konuşuyor. Ve haberi ağzına ne gelsin dilinden. İnsanın dili kemiği yok. İstersen güzel konuşur, istersen kötü konuşur. Ama bu kötü herkes için arkasında konuşan biri var. Buradan da bir kişi sürekli sanki böyle ötüyor gibi kendini gösteriyor, sizi korkutuyor gibi. Ve bir erkek bir bayan birlikte tatil yapacak ve denize gidecekler. Sanki böyle denizin içindeler. Bu kışın olmaz da yarın olabilir. Yani yarın derken yani yazın Allah'ın izniyle olabilir. Belki kapalı bir havuza girer, belki neyse. Buradan da gene iki çocuk sanki yalvarıyor annesine bizi de götür ya da biz de geleceğiz gibi bir şey söylüyor. Bunlar da ya gelmek istiyor ya bu anne ile gitmek bir yere istiyor ya da bizi bırakma da olabilir. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben buradayım. Geldim Allah'ın izniyle bu iki gündür. Allah izin verirsen yaşadık da sizinleyim. Eğer yoksa da kadar geldiği zaman da kimse engel olamıyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.